Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras, bekleyin. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi dolaba girdim. Önceki videomu izleyenler hatırlar. Bildiğiniz gibi babaannemle saklambaç oynamıştım arkadaşlar. Ve şimdi gördüğünüz gibi o dolaptayım. Bakın bu benim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi babaannem çekilmeyi hiç sevmez. Ve ne yapacağız? Tabii ki de kışkırtma. Babaannemi çekeceğiz. Hadi o zaman salona. Evet arkadaşlar, şu an salon şurada, pardon. Bekleyin. Evet burada. Gerçi şöyle göstereyim. Şurada. Evet. Şimdi arkadaşlar kamerayı çok uygun bir yere yerleştireceğim ve çekecek. Şöyle uygun gibi. Tamam, bay bay.
Şöyle söyleyeyim sana. O tabağın demek ki hamuru sert. İçi çok güzel ama hamuru sert. Evet. Benim tabağımı övdün övdün. %5 bana gidecek diye bekliyorum zaten. Çünkü senin yaptığın
Evet arkadaşlar, şu an.
Miyase bulsan yine bana okeydi.
Evet, şu an ses çıkarmadan babaannemi çektim gördüğünüz gibi. Yani bu ilk çekimimizdi arkadaşlar. Şimdi ikinci plana daha yakından çekeceğiz. Pofuduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanıma Pofuduğu aldım. Bu bir köpek. Evet, yok kedi ya. <laughs> Yok köpek değil. Evet, şimdi kamerayı alıyorum. Tamam, aldım. Şimdi arkadaşlar Pofuduğu babaanneme fırlatacağım. Bekleyin. Kamerayı yerleştirip geliyorum.
Adını kullanmadım. Adını da kullan. Gelini dedim. Bak ismini de
Babaanne bak, bu pofuduk.
Muhatap olmasın.
Tamam, gel.
Tuğba'nın dili uzamış pabuç gibi. Bu ne? Kuzu kuzu duruyordun sen ya. Ne oldu?
<laughs> Babaanne bak, çok seviyor seni. Bak, öpüyor seni.
Yorgunum ben, bulaşma sen bugün. Hazır mısın? Hazırım.
Son bir şey yapacağım.
Bu 5 puan, en değerli 5 puan gelinine mi gitti, rakibe mi?
Bombaları aldım. Ateş! Bom! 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 Ve son olarak pofuduk. Hadi.
Bana kalırsa bugün Sevilay kime 5 verir?
Tamam. Sonraki plana. Seni üzmeyeyim mi?
Açalım mı?
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdiki hedefim Nerf. Bekleyin, şimdi Nerf'lerimin nerede olduğunu bulmam gerekiyor arkadaşlar. O sırada kendimi çekeyim.
Video like atın. Yoksa ateşlerim. Evet, şimdi Nerf'ümü aldım arkadaşlar. Şu an bekleyin. Çekeceğim bir. Evet arkadaşlar, şu an çektim Nerf'ü. Vurduğumda şu an ateşleyecek. Şimdi uygun bir yere koyacağım.
Bağırmakla öne geçiyorsunuz ya sadece. Sen kendin söyledin. Kıyması
Aras'ım sen beni duymuyor musun?
sert. Sen nereden bulursun gelini?
Kapattım yavrum.
Direkt kapıdan buldun gelini.
Aras bu hareketler çok yanlış.
Ateşliyorum şu an arkadaşlar. Ateşle. <laughs> Hadi. Ateşle. Nerf kalmadı. Olamaz. Sonraki plana. Evet arkadaşlar, şu an yorgan alacağım bakın. Şurada battaniye var. Şöyle kendimizi koyalım. Evet. Şu an battaniye aldım. Farklı bir açıdan yerleştireceğim. Orada. Babaanne oturalım gel. Donda! <laughs> Battaniye!
Aras yapma.
<laughs>
Yapma bir tane. Bak.
Arkadaşlar bekleyin, daha yakından yapmalıyım hemen. Yakın yakın yakın.